Sevgili ikizler, 2024 yılında Jüpiter ikizlere geçince herkes ikizler şöyle şanslı böyle ballı dedi. Ama ne oldu? Ya nerede bu beklentileriniz dediniz? Niye olmadı dediniz? Astrologlar bu ikizler burcunu bilemiyor mu dediniz? Evet, 2024'te söylemiştik. Jüpiter ikizler burcunda zararlı çalışır demiştik, değil mi? Evet, beni takip eden değerli arkadaşlar benim bu söylediklerimi hatırlarlar. Peki 2025'te nasıl olacaksınız? İşte 2025 İkizler Burcu yorumunu bir de benim ağzımdan dinlemek isterseniz buyurun videonun devamına. Evet değerli arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Herkes Jüpiter İkizler Burcu'na geçti falan derken ne oldu? Bir anda bazı şeyler tepe taklak oldu. Bazı şeyler olumsuz oldu. Bir de şu anda Jüpiter İkizler Burcu'nda retroda. Ne zamana kadar? 8 Şubat'a kadar retroda ve sizleri fena halde sallıyor. Değil mi? Özellikle de haritasında Jüpiter'i retro olan ikizler tepe taklak, yüz yuvarlak falan derken sabah oldu erken, biz burada çay içerken sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi İkizler Burcu, Jüpiter bolluktu, bereketti, şöyleydi, böyleydi malum. Ama dediğim gibi bazı gezegenler, bazı burçlarda zararlı çalışır, bazı burçlarda yücelir, bazı burçlarda da balansla çalışır. Evet, Jüpiter'in İkizler Burcu hareketi değerli arkadaşlar maalesef ne oluyor? Çok güzel şeyler yapmıyor. Fakat 2025'te İkizler Burcu'na fayda sağlayacak mı? Sağlayacak ama hangi İkizler Burcu'na biliyor musunuz? Özellikle de doğum haritasında Venüs'ü yengeçte olan İkizler Burcu'na çok daha fazla fayda sağlayacak. O yüzden her zaman diyoruz ki doğum haritası esastır. Doğum haritası diyoruz. O yüzden de doğum haritasıyla ilgili bilgi almak isterseniz bu ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattından bizimle temasa geçebilirsiniz. Evet. Şimdi geldik sevgili ikizler. Öncelikle yükselen ikizlerle ilgili 2025'te sizin için ışıl ışıl bir yıl olacağını söylemek mümkün. Neye göre? 2024'e göre. Ve kendinizi keşfetmek, hedeflerinize ulaşmak ve hayatınıza yeni bir yön vermek için gökyüzü size çok güçlü mesajlar gönderiyor. Haydi bu yılın detaylarına bakalım bakalım. Başka ayrıntılar var mı? Neler var neler, maydanozlu köfteler. Evet, bakıyoruz. Satürn kariyerinizde bir sınav getiriyor sevgili yükselen ikizler.
Satürn yılın ilk yarısında Balık burcunda ve sizin tam 10. evinizde hareket ediyor. Kariyerinizde ciddi sınavlardan geçtiğiniz, belki bazı zorluklarla yüzleştiğiniz bir dönemdesinizdir. 2023'ten beri bu alanda ya bir dönüşüm ya da büyük sorumluluklar yaşıyor olabilirsiniz ve bu sorumluluklar sizi iyice bunaltıyor olabilir. Bazılarınız ne yapıyor? Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ama patinaj çekiyor. Hak ettiği parayı alamıyor ya da aldığı parayı bir türlü yetiremiyor. Çünkü insanoğlunun ihtiyaçları sınırsızken gel gelelim gelirlerimiz sınırlı olabiliyor. Ancak bu süreç Mayıs ayında biraz tamamlanıyor ve daha iyiye doğru hareket edecek. En azından kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı konularda ne yapmanız gerektiği konusunda çok daha net bir dönem başlıyor sevgili yükselen ikizler. Mayıs ayından itibaren Satürn Koç burcuna geçiyor. Yani sizin 11. evinize geçiyor. Bunun anlamı asosyalleşeceksiniz. Cıvıl cıvıl o arkadaş senin, bu arkadaş benim, gezemeyeceksiniz. Diyor ki kısıl biraz diyor. Biraz diyor yavaşla diyor. Çünkü seni diyor başka yerden artıracağım diyor sevgili ikizler. İşte bu yüzden bu sosyal çevrenizde yeni başlangıçlar ve hayallerinizi gerçekleştirme zamanı diyebiliriz. Arkadaş gruplarınız değişebilir. Sizi destekleyecek yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Özellikle de hedeflerinizi daha somut adımlarla gerçekleştirebileceğiniz bir döngü başlıyor. Şimdi burada ben size ne dedim? Arkadaş gruplarınız değişebilir dedim. Çünkü önceki o lak lak yapan arkadaş grupları, hayatınıza hizmet etmeyen arkadaş gruplarını Satürn amca şöyle bir sopalayacak, temizleyecek zaten. Ve sizi destekleyecek arkadaşlar olacak. Yani sorumluluk duygusu taşıyan dostlar ve arkadaşlar olması gerekiyor hayatınızda. Yani 100 tane lüzumsuz adam olacağına 5 tane adam gibi adam olacak ya da kadın gibi kadın olacak. Yani ne yapacak? Sorumluluk duygusu olan, sizi anlayan, size yardım eli uzatabilecek ve ayağı yere sağlam basan, doğru konuşan, dürüst konuşan ve dürüstlükten, adaletten ödün vermeyen bir kişilikler size destek olabilir Satürn 11. evinizden geçerken. Evet, dolayısıyla da bu arkadaşlar sayesinde daha somut adımlar atmanın anlamını taşıyacaksınız. Lafla peynir gemisi yürütülmezi ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Lafla peynir gemisinin yürümediğini görüyorsunuz. Evet, dedik ki İkizler Burcu'nda iletişim, aşk ve kariyerde bir altın çağ olabilir dedik. Evet, çünkü neden? Jüpiter 12 yılda bir İkizler Burcu'na gelir. Jüpiter herkese 12 yılda bir ziyaret eder ve dolayısıyla bazı insanlar bolluktan, bazı insanlar da kıtlıktan sınav olur. İşte o bolluk sınavının olduğu zamanlar Jüpiter'in şans kapıyı kırınca olaylarıdır. Yani bir anda talipler artar. Onu mu seçsem ki, bunu mu seçsem ki, şunu mu seçsem ki?
O mu daha iyi, bu mu daha iyi derken Jüpiter oradan bir geçip gider. Ondan sonra bir bakmışsınız, aa 50 kişi vardı, bir anda kimse kalmamış. Nasıl oldu bu? İşte böyle üzerine bir bardak su içebilirsin sevgili İkizler Burcu. Dolayısıyla da ne yapacaksın? Bilinçli olacaksın. İdrak kapasiteni artıracaksın. İdrak edeceksin. Kanaati bileceksin. Değil mi? Evet. Jüpiter'in sizlere arkadaşlar yılın ilk yarısında İkizler Burcu'nda, yani sizin birinci evinizde kendinizi yeniden keşfetmenizi, hayallerinizi gerçekleştirmek ve yeni başlangıçlar yapmak için bazı adımlarda sizi destekleyecek. Bu durum size bir nevi ilahi koruma verecek. Yani size zarar vermek isteyen insanlardan da bir anlamda korunmuş oluyorsunuz. Bu süreçte kendinize güveniniz artabilir, yeni projelere başlayabilirsiniz. Ancak bu dönem kilo alımına da dikkat etmek gerekiyor. Genellikle de böyle bir yorum vardır. Jüpiter birinci eve geldi mi kilo alırsın diye. Çünkü birinci ev sizin fiziksel bütünlüğünüzle alakalıdır. Ama genellikle yükselen ikizler çok kilolu insanlar değillerdir arkadaşlar. Biraz daha böyle uzun yapıdadır. Yüz hatları falan bile daha şeydir. Ne diyelim? İncedir diyelim. Evet. Dolayısıyla o Jüpiter herkese her zaman aynı etkiyi yapmıyor. Jüpiter bazen İkizler Burcu'nun sinirlerine fazla gelebilir. Ve bazen o sinirler gerildiğinde burada böyle damarlar olur. O damarlar böyle bir anda çıkabilir. Bazılarınız bu dediklerimi çok iyi bilirler. Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na, yani ikinci evinize geçiyor. İşte bu riba riba karamba, hasta la vista baby, yabadabadu filan diyebileceğiniz bir durumdur. Neden hocam? Çünkü ikinci evindeki bu Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter bir nevi Juno'dur arkadaşlar. Bir nevi Hera'dır. Yani Jüpiter'in karısı enerjisi oluşturur ve Jüpiter ahlaklı çalıştığında, dürüst çalıştığında işte o zaman senin gerçekten bolluğun, bereketin artmaya başlar. Bu geçişi finansal açıdan bereketli bir döneme işaret eder. Böyle yaparsan yeni kazanç kapıları açılabilir. Sevgili ikizler, böyle de size güldür güldür bir şeyleri anlatırken bir anda ekranın gittiğini fark ettim. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü ne oluyor? Böyle yayın kazaları da olabiliyor. Netice itibariyle burası bir televizyon kanalı değil ki her şey mükemmel olsun. Evet, ben de dilim döndüğünce size bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum.
Evet, dedik ki ne dedik en son? Bayağı bir şeyler dedik sizler için ve kaldığımız yere biraz şöyle geri dönelim. Ve dedik ki sizlere bolluk, bereket bu şartlar altında akmaya başlayabilir. Özellikle de Venüs yengeç olan ikizler burçları çok daha ileri noktaya doğru gidebilir. Şimdi bu sene bir başka nokta da arkadaşlar ay düğümleri 2025'te Başak Balık aksına giriyor. İkisi de senin böyle çok haz etmediğin bazı enerjiler. Ama işte o kuzey ay düğümü Balık burcunda ilerlerken senin 10. evine denk geliyor. Yani sana yapacağın işlerle ilgili bir nevi ilhamsal bazı kanalları ne yapıyor? Açabiliyor. Ve bu kariyerinde yeni fırsatları getirebilir. Çünkü o kariyer alanına Jüpiteryen bir etki yapacak. Ama zihinsel davrandığında değil, kalbinle davrandığında, kabullenme duygusuyla davrandığında, yüreğinle bakabildiğinde bu fırsatları görebileceksin. Evet, sevgili ikizler burçları, işte bu yeni fırsatların kapıda olduğu bu şekilde kapıda. Yoksa öteki türlü kapının dışında kalıyor. Mesela nasıl kapının dışında kalıyor? Güney ay düğümü Başak'tayız biliyorsunuz. Ve Başak'ta derken hani ben bu videoyu çektiğimde değil de belki siz izlerken 11 Ocak'tan sonraki dönemde 4. evinize geliyor. O da neresi? Tabii ki aile, ev, yuva konularıyla alakalı, ana baba konularıyla alakalı. Ve burada eski alışkanlıklar, gelenekler, bırakmanız gereken durumlar, obsesif davrandığınız, hırslı davrandığınız alanlar, fazlaca hesap kitap içinde olduğunuz noktalar ve özellikle başarısızlık korkusu yaşadığınız alanlar. Bunları boş vereceksin diyor. Kabul duygusunda olacaksın diyor. Kariyerinle ilgili yoluna devam edeceksin diyor sana gökyüzü sevgili ikizler. İşte burada en önemli nokta geçmişe değil gelecekteki hedeflerine odaklan. Belki astroloji sayesinde geçmiş için bir şeyler yapamasak bile gelecek için bir şeyler yapabiliriz. Ve geldik başımızın belası demeyelim ama bu karmik bir takım döngülerin oluştuğu, karmik etkilerin oluştuğu retrolar, metrolar var ya, bu retrolar gün gelir seni tırmalar diyoruz ve Mart ve Temmuz aylarında Merkür retrolarına dikkat edilmesi gerekiyor. Neden? Merkürsün sen zaten sevgili İkizler Burcu. Merkür hem Başak'ın hem de İkizlerin gezegenidir. Yani sen yürüyen Merkür'sün, sen <laughs> ayaklanmış Merkür'sün, cisimleşmiş Merkür'sün. Ki biz burada ne anlatıyoruz? Horoskop anlatıyoruz, burçlar anlatıyoruz.
Peki bu gökyüzü hangi gökyüzü? İçimizdeki gökyüzü sevgili izleyenler. O yüzden de bu dönemlerde neye dikkat edeceksin? Merkür retroları ve haritandaki Merkür'ün retro mu değil mi buna bakacaksın. Ve bu dönemlerde iletişimde aksaklıklar yaşanabileceği gibi sen de bu noktada dürüst davranarak, etik davranarak, verdiğin sözlerde durarak ne yapacaksın? Temizleyeceksin. Neyi temizleyeceksin? Karmaları temizleyeceksin. Önemli anlaşmaları bu dönemde yapmaktan kaçınmakta fayda var ama herkesin haritasına göre değişir. Herkesin haritasına göre değişeceği için doğum haritası danışmanlığı için şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından bizimle temasa geçebilirsiniz. Evet, doğum haritasıyla ilgili kısımları böyle vurgulamam gerekiyor. Neden vurgulamam gerekiyor? Sakın öyle reklam olarak algılamayın. Çünkü günün sonunda, ayın sonunda hocam işte yıllık sizin bir burç yorumu yapmıştınız tutmadı demeyin diye söylüyorum. Çünkü herkesin doğum haritası farklı ve farklı sonuçlarla karşılaşacaksınız. Burada anlattıklarımız genel yorumlar. Şimdi genel yorumlar dedik ya arkadaşlar. Burada sizin de Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim dönemlerinde ne yapacaksınız? Burada önemli başlangıç tarihleriniz var ve bunlara önemli bir şekilde değerlendireceksiniz. 2025 yılı ile ilgili şimdi size genel tavsiyeler vereceğim. Hani vardı ya ben <laughs> Saadettin Teksoy diye çıkardı eskiden. <laughs> Evet, şu an çekim yaptığım ortam biraz değişik arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama aslında buraları da çekip size göstermek lazım. Evet, genel tavsiyelere baktığımız zaman 2025 yılının ilk yarısında kendinizi öne çıkarmaktan çekinmeyin. Neden? Jüpiter enerjinizi ve çekiciliğinizi artırıyor. Bu dönemde yeni başlangıçlar değerlendirilebilir. Ama Jüpiter'in retro olduğu dönemde bu başlangıçları yanlış şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu yüzden burada hani genel geçer bilgiler var. Mesela bu size anlattığım bilgilerin bir kısmı benim web sitemde de yazıyor ama ayrıntılar tabii ki videoda, <laughs> ayrıntılar doğum haritanızda. Evet, devam ettiğimizde kariyerle ilgili bir alanınız var ve bu kariyerle ilgili alanda kesinlikle nasıl çalışman gerekiyor? Disiplinli çalışman gerekiyor. Sebep diyeceksin hocam. Hani böyle Jüpiteryen etkiler geldiydi. Hani böyle kabul duygusunda çalışacaktık. Tamam. Evet, oraya böyle bir Jüpiteryen etkiler geliyor ama orada bir durum var. Oradan böyle bir Satürn geçişleri var. O yüzden de ne yapacaksın? Çalıştığın zaman çalışkanlığının kanıtlaman, göstermen ve çalışmanın sorumluluğunu alman gerekiyor. Sorumluluk alarak çalışmayı benimsemen gerekiyor. Mayıs ayından itibaren yeni bağlantılar ve destekçiler hayatına gelebilir. Sorumlu çalışırsan, ciddi çalışırsan, cıvıtırsan Geçmiş olsun da denilebilir. Çünkü orada hemen eli sopalı Satürn duruyor. Evet dedik, devam ettik. Maddi kazançlarınız artacak mı? Maddi kazançlarınız inşallah artacak. Ancak birikim yapmayı ihmal etmeyin. Savurganlık yapmayın. Niye para harcıyorsunuz? Bunlara bakın. Yani bu gerçekten senin hayatın için değerli mi? Gerekli mi? Burada kararsızlık yaşadığın noktalara çok dikkat etmen lazım. Ve o kararsızlık yaşadığın noktalarda en çok neye dikkat edeceksin biliyor musun? Senin için vazgeçilmez olan nedir? Yani bir şeyi satın alırken o vazgeçilmez olan şey senin için ne kadar vazgeçilmez? Önce buna bakacaksın ve elemeyi kolayca yapacaksın. Ve aslında vazgeçilemeyecek hiçbir şeyin olmadığını fark edeceksin ve o paracıkların da böylece cebinde kalacak sevgili İkizler Burcu. Yeni bir yatırım düşünüyorsan Haziran'dan sonra adım atabilirsin. Haziran'dan sonra, Haziran biliyorsun senin ayın. Haziran'dan sonra oradaki yengeç etkisiyle beraber, Jüpiter yengeç etkisiyle beraber samanlık seyran olabilir. Evet, bu ikizleri anlat anlat bitmiyor. Bu yüzden dilimiz damağımız kuruyor. Hatta var ya, diğer burçtaki arkadaşlar da kızıyorlar, hocam niye bu kadar ikizleri çok anlatıyorsun filan diye. Ne bileyim yani biraz böyle komik buluyorum bazı şeyleri. Biraz komik bulduğum için de esinleniyorum herhalde. Böyle <laughs> gidiyor işte. Evet, Haziran'da dedik ki ondan sonra adım atabilirsin ama aile içinde seni yoran ve geride tutan bazı bağlar var ve bu bağları sorgulaman gerekiyor. Yeni hedeflerine odaklanman gerekiyor. Geçmişin yüklerinden kurtulman gerekiyor. Geçmişin yüklerinden kurtulmak için biraz daha anda yaşamaya özen göstermen lazım. Ve geçmişle ilgili affetme çalışmaları yapabilirsin. Sağlığına dikkat etmen lazım. Özellikle Jüpiter yükseleninde olduğu dönemde zihinsel hem de fiziksel enerjini yüksek tutacak bir yaşam tarzı benimseyebilirsin. Bunun da başka bir açılımı da mutlaka hareket et, yemene içmene dikkat et demektir. Tabii biz doktor değiliz. Biz astrolojik olarak bunları söylüyoruz. Sevgili ikizler, bu yıl yıldızlar size haydi harekete geç sevgili ikizler diyor. Hayatınıza yeni bir sayfa açmak için doğru bir zamandasınız sevgili ikizler. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve videomu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp paylaşınız. Ve yengeci geçeceğiz sevgili dostlar. Sırada Yengeç Burcu var. Bakalım Yengeç Burcu neler oluyor, neler bitiyor. Ama ben ikizlere şunu da söyleyeyim. Yengeç Burcu'nda dinleyin. Çünkü ikizlerin bazılarının Venüsleri yengeç. Dolayısıyla da onlara çok güzel böyle etkiler gelecek gibi duruyor. Sonraki burç yorumu olan yengeçte görüşmek üzere.